Artık o yok. Beyninizde ateşlenen sinyaller sürekli olarak onunla ilgili anılarınızı ve dürtülerinizi tetikleyip o dürtüleri tatmin edecek şekilde sizi onu aramaya ve bulmaya itiyor. Ama nafile. Yok ki. Gitti. Bitti.
Ama banktaki bizi inan sarılacaktım. Arkandan hiç söz etmedim çünkü buna darılacaktın. Hakkında duyduğum şeyler var dostlarımdan. Beni yastığın o iple başkasına salıncaktın. Otuzunda göçer gibiyim. Seni görsem rüyamda koşup da öper gibiyim. Wow. Şimdi baktığımda geçmişteki bize, sanırım seninle Eyşan ve Ömer gibiyiz. Anlattım her şeyi geçtiğimi, hata olduğunu bilirim seni seçtiğimi. Sen benim için sadece bir sigara yak, ben zaten yakmıştım bizim için gençliğimi. Wow. Kandırdım kırdım kendimi, dedim seni unuttum. Uçan güvercinler gibi sevmek boşa umuttur. Yaptığını asla unutmayacağım bebek. Başkasının gülü olmak için bahçeleri kuruttun.